Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeniden bir rekor kırma videosuyla karşınızdayım. Hem de bu rekoru biz kıracağız. Türkiye win streak, yani e, kazanma serisi rekoru arkadaşlar. Bunun rekorunu sizlerle beraber şimdi kıracağız ve biz şu an Kick'te canlı yayındayız. Canlı canlı kıracağız yani bunu. Ve bu akşam da saat sekiz buçukta prestij kasacağız. Arkadaşlar muhakkak gelin, bekliyoruz sizleri. Şu an hatta bin beş yüz yedi kupa Rico yaptım. Akşam, bu akşam yani canlı yayında onu iki bine kasmaya çalışacağız. Hem de prestijim olmuş olur. Benim hiç prestijim yok. Biliyorsunuz Dünya bire de bu sezon değil, bir sonraki sezon değil, ondan sonraki sezon kasacağım. Neden? Çünkü on iki seviyeler daha gelmedi. Geldiği zaman kasacaktık fakat gelmedi. Biz de iki sezon sonraya atadık bunu. Onu da haberini verelim. Şimdiden prestij kasmaya başladık. Biz linki koyalım. Siz gelin arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o zaman şöyle oyuna geçiyorum. Yanımızda Sis Loves Me var. Evet, profiline geldim. Gördüğünüz gibi iki bin sekiz yüz on win streak var. Şimdi son maçları beraber yapıp kıracağız. Ama ben de yüksek kupa, yani bunu riske atmayalım diye yan hesaba geçeceğim şimdi. Çünkü benim en az bin kupa karakterim var. Ha, Rico'yu da gördüğünüz gibi bin beş yüz yedi yaptım. Yerelden göstereyim hatta. Arkadaşlar savaşçılara geliyorum. Rico'yu Türkiye'de şu an yüz yediye falan taşıdık. Yani bunu T R'de bir yapar mıyız bu akşam? Oğlum çok yüksekmiş lan. <laughs> Ama bakarız arkadaşlar. Siz gelin akşam yayına. Ben yan hesaba geçiyorum o zaman. Odanın kodunu alıp.
Bir de çocuğu ses ekleyeyim abi sana. Şey yapalım. E, ses ekleyeyim.
Çocuğun sesi ekle, aynen çocuğun sesi ekle.
Grup, gruba geçelim. Grup.
Tamam aynen, ben gruba geçiyorum o zaman arkadaşlar. Hem de çocuğa biraz sorular sorarız.
Tamam.
Hacım dur, ben buradan da ayrılayım, bana kod verirsin. Ben arkadaşlar yan hesaba geçiyorum. Evet, yan hesabıma geçtim şimdi. Gördüğünüz gibi iki level Y B J. Bu arada bu arkadaşımızın dünya rekoru da gelebilir arkadaşlar. Bence Türkiye rekoru kırmasının şerefine de böyle bir yedi bin like atarsanız güzel olur. Tabi atarsanız arkadaşlar, yani isterseniz atmayın ama çok da önemli değil diyebilirsiniz. Atarsanız da farkmaz. Evet, ben yan hesabıma girdim. Savaşlarıma giriyorum. Seviye olarak bakın max level iki var. Max level iki. Seçtim abi. Instagram'dan hemen girelim. Evet, şu an sese giriyorum.
Bilmiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Yunus abi, hoş geldin.
Nasılsın hacı?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi hacım, çok şükür. Moruk şimdi sana birkaç tane sorumuz olacak. Ben bir de e, max level iki ile geleceğim. on kupa.
E, tamam abi gel.
Kodu bana verin, ben geliyorum. Sorularımıza başlayalım.
Tamam, ben söyleyeyim mi kodu?
Ha, kodu sen söyle söylersen. Ha, Henry var mı odada şu an?
Varım varım.
Var var ama yan hesapta.
Söyle. Yana sattı.
Ha tamam, o zaman söyleyin kodu, ben geliyorum. X Y sekiz E Z R mi?
Y sekiz E Z R. Evet, Samsun Manisa.
Samsun Manisa. Tamam, katıldım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şu an odaya girdik. Şu şeyi de bir kapatalım. Takım davetlerini sessiz aldık. Ha. Şimdi e, o zaman bir maça girelim bir tane.
Tamam abi girelim.
Ama Henry...
Rekor zaten iki bin sekiz yüz on bir. Kırmak için iki bin sekiz yüz on iki yapmamız lazım. İki maç.
Ha tamam, okey. O zaman bir maçı yapalım, ondan sonra sorulara geçelim. Henry ama bir seviye yükselt.
Bir dakika abi.
E zaten yüz kupa altı olduğumuz için bot atacak ama biz yine her türlü işimizi garantiye alalım.
Ya bot atacak ama garantiye alalım. Bu çok önemli bir şey yani. Sonuçta iki bin sekiz yüz maç.
Evet.
Ha, olur olur, bu olur.
Olur.
Evet bakalım arkadaşlar, T R rekorunun kırılmasına vesile oluyoruz hem de. Güzel olacak. Evet karşıya, evet bot attı. Golü ben çakarım aga. <laughs> Evet, güzel olur Bakayım harbiden botlular mı?
<laughs>
Aynen ya arkadaşlar, bunu biz de yapabiliriz ha. Ha ama tabii çok uğraştırır. Yani.
Evet abi, bayağı zaman alıyor öncelikle onu söylemediğim.
Evet, ben o zaman şöyle bir hızlıca. Abi çok iyi ya. <laughs> Vallahi.
Sen soru soracaktın ha Yunus abi.
Ha bir dakika dur. Ha soru soracağım hacı. Şu maçı bir atayım golü. Ha şimdi sorulara geçiyorum. Birkaç tane sorum var. Maçı yaptık hani bir görelim dedim yani Henry.
Okey abi.
İlk sorumuz o zaman, ben merak ettiğim bir şey soruyorum. Ee, ne kadar zamandır bu rekoru kırmaya çalışıyor? Bir dakika dur bir dakika. Şurayı bir açayım da sesini bölmesin. Heh. Ne kadar zamandır bunun rekorunu kırmaya çalışıyorsun hacı?
Abi ben yaklaşık iki aydır sadece bu seriyi kasmaya çalışıyorum.
Ha iki aydır sadece bunu oynuyorsun yani.
Aynen. Her düello geldiğinde bunu kasıyorum.
Oo. Yani günde e, ne kadar oynuyorsun?
Abi şimdi düello üç günde bir geldiği için sadece düello geldiğinde kasabiliyorum. Çünkü e, kupa düşme taktiği orada yapılıyor.
Hmm.
Yani seriyi bozmadan kupayı düelloda düşürebiliyoruz. Onu da bilmeyenler için şöyle açıklayayım. Biz şimdi düelloda e, maç kaybettiğimizde sadece ilk karakterin serisi bozuluyor. İkinci ve üçüncü karakterin serisi bozulmuyor ya da artmıyor.
Ha.
Böylece aynen.
Ya anladım. Şöyle bir mod var. Düello modu. Burada mesela bir karakter alıyoruz. Orada e, ilk karakter kup serisi bozuluyor ama diğer karakterler de kupa düşüyor.
Aynen. Onların serisi bozulmadığı için e, serisini bozmadan kupasını düşürebiliyorum. Böylece sıfır yüz arasında sürekli kasıp düşürüyorum. Mantık bu şekilde.
Anladım. Sürekli bot atıyor zaten bu şekilde. Peki o düello günleri kaç saat kasıyorsun?
Abi bir ara böyle yirmi saat falan oynadığımda olmuştu yani.
Ha.
Genelde bir on iki on üç saat oynuyorum geldiğinde.
Ha geldiğinde ama üç günde mi geliyor demiştin?
Aynen abi üç günde bir geliyor.
Hmm, anladım. Peki dünya bire yani dünya rekorunu kırmaya da ne kadar kaldı?
Abi dünya rekoru en son beş bin diye görmüştüm. Benim karşıma gelmişti yapan arkadaş.
Ha.
Ondan sonra bir baktım adam yedi bin yapmış. Adam hala kasmaya devam ediyor ve patlamamış. Şu an yedi bin.
Ha, hacı o zaman onu geçmek <laughs> biraz sıkıntı. Yani onu kırmayı düşünüyor musun peki?
Abi benim hedefim aslında on bin ama yani muhtemelen o adam da on bin yapar. Yani eğer adam tam on binde bırakırsa ben on bin bir yapar, onun rekorunu kırarım.
Ha.
Benim hedefim on bin zaten.
Anladım. O zaman e, o rekoru kırarken de bizi bir ara, biz beraber kıralım, başkasına gitme. <laughs> Güzel olur yani.
Olur abi olur, sıkıntı yok. Patlamazsam inşallah.
İnşallah hacı. Yani yani patlamazsın bu şekilde bot attığı için zaten. Yani yanına da gidip de bazen riske girmezsen sıkıntı olmaz. Ben o zaman hazırı verdim.
Aynen abi, zaten ben çok temkinli oluyorum. Hani internetim gitse bile yedek cihazı hazırda falan tutuyorum.
Hmm. Ha bir de internet gitme riskleri var değil mi?
Çünkü baya aynen abi, sonuçta on bin maç yani on bin maçın kusursuz geçmesi lazım.
Doğru.
İnternetin gitmemesi lazım.
Tabii tabii. Yanındaki iki adamın da e, düşük olması lazım falan filan. Bakalım o zaman.
Yok abi, Döyle'de gittiğim için tek başıma kasıyorum.
Ha orada orada yana sıkıntı yok. Ben şeyden diyorum. Ha şeyde mi oradan kasıyorsun?
Karakter.
E, ben Winstreak'i nerede kasıyorsun?
E, sadece Döyle'de kasıyorum abi. Çünkü savaş topunda artı on üç veriyor. Döyle'de artı beş alıyorum. Hani da- çok daha fazla maç atabiliyorum sıfır yüz arasında.
Ha. Peki birinci karakter olarak mı kasıyorsun? Ha yok.
Evet abi, birinci alınca serisi artıyor ya da e, kaybedersen bozuluyor.
Ha o zaman düelloda da oynayabiliriz diyecektim de biz de nasıl oynayacağız düelloda? Evet şu an rekor kırıldı o zaman.
Evet abi, şu an rekor iki bin sekiz yüz on birde Can diye bir çocuk Shade'le yapmıştı onu. Şu an rekoru kırdık.
Ha. Şöyle bir bakalım o zaman hızlı bir şekilde. Evet şöyle bir profiline geliyorum hacı. Ve iki bin sekiz yüz on iki, hatta bir tane daha maç hızlıca sericeni atalım. O arada chatten bir soru alalım.
Olur abi, atalım.
Chat, bir tane sorunuz varsa hemen sorunuzu yöneltin. Ben de o arada hem de şey yapayım, videoda sekiz dakika geçsin, para kazanalım.
<laughs> Geçsin abi. Bir, iki, bir maç daha atabiliriz bunun üzerine.
Aynen atabiliriz, sıkıntı yok.
Ceyhun bir şey soracağım.
Evet, sor kanka.
Bu şeyi kasarken şey karakterin kupası yükselmiyor mu?
E, hangi, neyin kupası?
Bu Mendy'nin kupası yükselmiyor mu?
İşte sürekli onu ben düelloda düşürüyorum.
Ha, gene bozulmuyor değil mi seri?
E, ikinci veya üçüncü olarak koyarsam düelloda ve kaybedersem bozulmuyor. Birinciye koyup kaybedersem bozuluyor.
Sen o zaman ikinciye koyup e, herhalde düşürüyorsun.
Anladım.
Aynen, ikinci veya üçüncü abi hiç fark etmiyor. Birinci olmasın yeterli.
Ama ikincide sonuçta kaç kupa düşüyor? Üçte kaç kupa düşüyor?
Abi şimdi en yüksek karakterinin kaç kupa olduğuna bağlı.
Ha, çok iyiymiş ya bu mantık. Vallahi.
Evet abi ama kasması düşmesini beklemek, yani düşmesini beklemek kasmaktan daha zor.
Anladım. Bak biri şey sormuş. Neden Mandy?
Abi ben birçok karakterin böyle normal görüşüne baktım profilde. Mandy hoşuma gitti.
Ha, anladım.
Öyle başladım Mandy'ye.
Mandy'nin görünüşü güzel diyorsun. Tamam, okey, güzel.
Aynen, yani çok bir spesifik sebebi yok yani. Sadece görüntü.
Helal olsun. Bakalım başka bir soru daha geliyor mu? Şu an arkadaşlar rekorun üstüne bir tane daha koyduk. Bakalım hemen hızlı bir şekilde. Ve son bir tane daha soru alıyorum.
yüz, yüz kupa olmadığımız için abi bir, bir maç daha atabiliriz. Bot atacak çünkü.
Ha tamam, bir maç daha atalım o zaman.
O sırada soru soracak olanlar olabilir.
Ee, başka karakterde kasacan mı diye bir soru gelmiş.
Ya her streak karaktere özel olduğu için başka bir karakteri kesinlikle bu kadar yüksek streak'e kasmam.
Ha, zaten mantıksız olur yani, gereksiz. Ha, o zaman harbiden psikopat, bir sosyopat olduğunu düşünürüz yani senin.
Aynen öyle.
Şu an ama normal hani rekor kırmaya çalışan, e, temsil etmeye çalışan da diyebiliriz hatta.
Evet, kesinlikle.
Şu an dünya birinci olursan yani dünyayı temsil eden bir Türk olmuş olursun.
Sen Abdullah gibi olma.
Ha Abdullah <laughs> o harbiden ne yaptı ya, ona da bakmak lazım.
<laughs>
O on K daha kastı abi üstüne herhalde.
Dur bir dakika, ona da bakalım o zaman, bu videoyu da öyle bitirelim. Güzel, şu an rekoru kırdık arkadaşlar. Tamam.
Aynen öyle.
Şöyle bir bakalım hızlıca. Şunları da açayım. Belki bir efsane gelir. Hadi. O harbiden geldi lan. Oha.
<laughs> Abi video şansına
Lan hiç beklemiyorum. Vallahi helal olsun. Bastım ve ne geliyor abi? Ve bir karakter yok. Kostüm ya. Kostüm hiç umurumda değil benim. Neyse hemen şuradan bakalım. Ve yeni Türkiye rekoru iki bin sekiz yüz on dört arkadaşlar.
Sana
O zaman eyvallah Ceyhun.
sıkıntı yok.
Katıldığın için sağ ol. Eyvallah.
Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah, kendine iyi bak o zaman. Hadi Allah'a emanet.
Sen de Allah'a emanet abi.
Evet, genel olarak da arkadaşlar video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şuradan bir önceki videoma gidebilirsiniz. Yani fena bir video değildi ama izlenmedi. Bu da izlenmedi. Yani ikisini de izleyebilirsiniz. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.